Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Plants versus. Zombies'in bir fan oyununu oynayacağız. Plants versus. Zombies Neighboorhood Defence. Yani zaten orijinalini bildiğinizi varsaydığım için onun videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Fan oyunları daha eğlenceli oluyor. Hadi bakalım. Oo, farklı dünya. Tamam. Bir dakika ya, yanlış mı? Daha piksel yapmışlar. Yani piksel Plants versus. Zombies'e yakışır mı bilmiyorum ama acaba ikideki gibi elli elli mi verecekler, yirmi beş yirmi beş mi? elli elli güzel. Animasyonlar güzel. Ona diyecek bir şey yok. ikideki tarza daha çok benziyor. ikidekinin piksel versiyonu. Animasyonlar da daha çok benziyor. Bu arada ben de kendimi Plants versus. Zombies fan oyunu yapacağım. O gecikebilir bu arada. Yani zaten birkaç partta yapacağım oyunu. İlk partta çok kodlamaya girmeyeceğim. Çünkü kodlama konusunda şu an o kadar iyi değilim. Biraz daha gelişeceğim ve oyunu öyle bitireceğiz. İlk yapacağım şey Plants versus. Zombies birin remake'i gibi çatı bölümüne kadar yapacağım. Büyük ihtimal o çatı bölümüne kadar olan kısım en fazla üç dört part sürer. Hatta en fazla üç part sürer. Sonra kendim ekstra bölümler ekleyeceğim. Aklımda bir plan var. Mesela Plants versus. Zombies ikideki buzlu dünyayı eklemek güzel olacağını düşünüyorum. And the zombies on your lawn. beş. beş az değil mi lan? bin. Ananı avradını. Ya P C'de bence güneşe tıklamak sıkıntı. Mouse'u üstüne götürdüğünde direkt alsa daha iyi olur. Plants versus. Zombies'in P C portlarında bence. Tek tek tıklamak sıkıntı çünkü mobilde daha kolay da. Tamam, klasik Sunflower işte ya. Kafayı tamamen yuvarlak yapmışlar. Bu ovaldi biraz. O ne lan? Karton kutu var. Hemen bir tane daha koyalım biz ya. Gökyüzünden elli düşüyor. Bunlar kaç veriyor? Bunlar elli mi yirmi beş mi? Bunlar yirmi beş veriyor. Videoyu bölüyorum ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu videoya etkileşim sağlayacak ve etkileşim de benim için önemli. Hadi videoya geçelim. Yukarıdan elli düşüyor ama bunlar yirmi beş veriyor. Plants versus. Zombies birde de öyle miydi lan? Yok ya, Plants versus. Zombies birde yukarıdan da yirmi beş düşüyordu.
Burada sadece çiçekler yirmi beş veriyor. Ben ikinin o daha hızlı ilerleyen şeyini seviyorum ya, temposunu. Hani güneşler daha hızlı geliyor, daha çok geliyor birinci oyuna göre. Ama zombiler de hızlı geliyor, yani hızlı başlıyor oyun. O yüzden güzel. Bu para parayı nereden harcayacağız acaba? Dükkanın ben daha şu an açılmadığını düşünüyorum bence. Daha sonra açılacak dükkan. Dükkanda ne olabilir? Plants versus. Zombies birdeki gibi upgrade'ler olabilir. Mini game'ler olabilir. Kozmetikler olabilir. Bitkilere eklediğimiz. Mouse'u gerçi kapasam ben nasıl göreceğim lan? Oyuna özel mouse yapmaları bir yandan kötü olmuş. Çünkü benim normalde O B S'te mouse kapalı. Mouse'u göstermiyorum ekrana. Ama burada oyunun içinde yaptıkları için mouse mecbur olacak. Videoda, videonun ortasında mouse kötü duruyor ya. Videonun kalitesini bence direkt düşürüyor. Buradaki müzik güzel. Plants versus. Zombies'in zaten olan bir müziğini andırıyor. Tıpatıp aynısı diyemem ama Plants versus. Zombies bir müziktekiyle andırıyor yani en azından. Neden kutu yapmışlar ki ya? Bence o Huni daha güzel duruyordu. Huni mi denir? Huni ne alaka lan? O trafikteki şey ne deniyordu ona ya? İngilizce'de con. Johnny. Türkçe'de neydi ya? Koni miydi Türkçe'de? Emin değilim. Bu sıfat ne lan? Bu ne oğlum? Sailor. Paper. Kağıtla kaplı zombi mi? O galiba şey, Buckethead zombi yerine, kovalı zombi yerine var. Bu arada yani Plants versus. Zombies'i ben bayağı seviyorum. Şu an güncel olarak da sevdiğim bir oyun. Çok güncel bir oyun değil aslında ama gene sardı beni şu sıralar. Ve eskiden de seviyordum bayağı. Hatta benim ya ilk oynadığım oyunlardan biri olabilir. Benim dönemimde t- mobil telefonlar vardı. Yani internet kafeye falan da çok gitmezdim. Onu da düşününce ilk oynadığım oyunlar mobil oyunlar oldu. Gerçi belki bilmiyorum. İlk oynadığım oyunlar mobil oyunlar diyebilir miyim? Belki tanıdıklarımda bilgisayar, PlayStation falan oynamışımdır en fazla.
Pea Shooter'ın hızı nasıl acaba yeniden? Yüklenme hızı bakalım. Hızlı hızlı. Sunflower'a göre iyi. Ver ver ver. Spadoo. O ne lan? Buckethead'le karşılaştırılamaz bu bence. Hemen gitti. Aa, pezevenk. Pezevenk ne yapıyorsun? Pezevenk yapma lan. Ama hasar çok düşük sanırım attığı kağıtların, baksana. Bu kaç? Final Wave'e kadar simetrik dizeyim de thumbnail alırım oradan ya. Bunun canı... Bu daha değişik bir zombi. Acaba Buckethead zombi yerine ne yaptılar? Kovalı zombi yerine. Hiçbir fikrim yok. Neden öyle bırakmamışlar ki ya? Bence güzeldi o. Kovalı falan şeyli. Hunili. Ya Huni diyorum da neydi, ne deniyordu onlara ya? Tamam, mouse'u çekme vakti. Bu arada normalde P C'de e, şu karakterler, yani bunlara tohum paketi deniyor oyunda. Şunlar. Genelde P C portlarında, gerçi port denir mi? Official oldu mu? Yukarıda oluyor ama ben yanda olmasını daha çok seviyorum. Mobilde yanda, çünkü mobilde hani daha az yer kaplaması lazım. Mobilin ekranı bu kadar geniş değil. Mobilde yanda o yüzden. Ama bunda da yana koymaları hoşuma gitti. Bence yanda daha güzel. What the hell? Damn. Ne yapalım? Şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım. Bu şey bölümlerini seviyorum ya. Şu neydi? Ya ben niye bir şeylerin Türkçesini unutup unutup duruyorum? Conveyor'da. Türkçesi ne? Bant. Ha, bant. Taşıma bandı. Çok çok güzel. Şöyle yapalım. Güzel. Şu pezevenkler biraz sıkıntı. Güzel, beğendim ben bu oyunu ya.
Güzel oyun. O Cherry ne? Bir tane var lan, o neydi? Bir dakika. Garip. Niye bir tane vardı? Yeme şerefsiz. Bu niye bu kadar geç çıkıyor ya? Niye bir tane vardı ya? O ne öyle? Garipti. Çok garipti hem de. bin iki yüz para var. Ben bu turdan sonra bir menüye döneyim de şu para ne işe yarıyor ona bir bakayım.
Темная ночь.
Şu an için bölümler kolay yani eğlenceli. Zorlaştığında hafiften sinir bozmaya başlıyor ama yine de eğlenceli olur. Full walnut veriyor ya. Walnutları dizdik. Pea shooter versene ya. Dizdik la bunları. Bundan verme artık ya. Şöyle silelim. Güzel. Tamam, bir sıra daha dizelim ya. Madem o kadar veriyor. Bu ne lan? Kaçtı o, göremedim. Bu üçe üç mü vuruyor acaba? bir mi vuruyor? Bir karede vuruyor olabilir. elli veriyormuş. Oyun güzel. Ben bunu gördüm zaten internette. Kaç? on beş veriyormuş lan. doksan yani doksan birikmiş, bu da on beş.
Bence zombi tasarımları zayıf kalmış. Çünkü orijinalleri daha iyi yani, çok çok daha iyi. O yüzden o ne lan? Ha. bin beş yüz var. Bir menüye dönelim bakalım. beşinci level'dayız. Tamam. Dükkan yok mu ya? More ways to play, delete options. Adventure'da belli bir yerde açılacak herhalde dükkan. Emin değilim. Video on beş dakika olmuş. Bu son bölüm olsun oynayacağımız. beş bölüm gayet iyi yani. Aslında videoları uzun tutup, gerçi bu ne- kaç bölüm sürecek ki zaten ya. beş bölüm yeter şimdilik. Hemen. Ha, bu sefer iki bayrak var. iki sıra yapalım. Çünkü yetersiz kalacak. İki sırada pea shooter, üç sıra olsa. Ya da çiçekleri satarız sonradan ya. ikinin hızlı temposuna alışınca şu an bu çok yavaş geldi. Bir de öyle gelmişti. Çok yavaş ilerliyor gibi hissettiriyor. Bir de onda iki x'e falan da alabiliyoruz. Ondan sonra bu iyicene yavaş hissettirdi. Oraya bunu koysam yetişir mi ya? Aa, bu her türlü uzaktan vuruyormuş ki. Şapka düştükten sonra değilmiş. Tam bir şerefsiz ya. Hmm, neyse. Aa, o buna vurur ki ya şeye değmeden önce. O sıkıntı ya. Aa, onu nasıl halledelim? Al işte yani. Ta nereden nereye vuruyor? Of, pezevenk misin sen ya? Öl artık, öl öl. Öl. Öl, bir vuruş daha lan hadi. Aa, bir vuruş daha mı? Ha. Aa, geldi şey. Conehead zombi. Johnny Head.
Küreğin kısa yolu olaydı keşke. bir iki üç falan. Aa, varmış. Ben bunu bırakamıyorum ama. Gerçi belki sıfıra basarsam bırakır. Yok. Heh, tamam. Kontrollere bak. Küreği neyle alıyoruz acaba? S, shovel. Yok. Küreği de bir şeyle alıyoruzdur illaki de. Şu an için neyle bilmiyorum kısa yolu. Hmm, onu çok gömmüşler ya. Bu bu kadar hasar yedi hala düşmedi mi kafasındaki sıçtık. Bunda kovalı kadar şey var en az yani. Abi yine artık kafasındaki var hala. Hı, neyse gidecek şimdi. Ölür o hemen. Kol düştükten sonra zaten üç mermiye gidiyor. Şimdi şöyle yapalım. Ya öldürün artık şunu, ne ne ama. Evet, bitti. Güzel. Aa, daha yeni geliyormuş lan son wave. Mikrofon kapalıymış lan. Bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.